Çetin Bey, sizlerin de destekleriyle İSTOÇ FEST 18 Haziran'da kapılarını açıyor olacak. Festivalle ilgili neler söyleyeceksiniz?
İstoç İstanbul'un çok önemli bir ticaret merkezi. Burada fuar kıvamında bütün sektörlerin aslında bir arada olduğu hırdavat, oyuncak, ev ve mutfak eşyaları, endüstriyel mutfak, yapı malzemeleri başlığı altında 52 tane sektörün bir arada olduğu 7000'den fazla bir dükkanın fuar kıvamında çok büyük bir alanda bir oluşum. İSTOÇ FEST dönemsel olarak yapacağı fırsatlarla, kampanyalarla, özel fiyat çalışmalarıyla tüm alıcılarla buluşuyor olacak. Bu hem yurt içi ve hem yurt dışından alıcılar gelecek. Şu anda 1000'in üzerinde rezervasyon ve alıcı var. Yurt dışından gelecek firma var. Bunlar çevre ülkelerimizden büyük marketlerin alıcıları, büyük firmaların, dağıtıcıların ve e-ticaret sitelerinin alıcıları. Bence büyük bir fırsat. Bu fırsatı Made in Türkiye markamızın, İstanbul markamızın ve İstoç'un bir marka haline gelip tüm dünyaya ürünleri pazarlama noktasında bir merkez olması için önemli bir çalışma. Bu ikincisi düzenleniyor. 18-21 Haziran'da tüm dünyanın buluştuğu ve ticarete canlı katılacağına inandığımız bir proje. Biz de Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak destekliyoruz böylesi çalışmalara ve biz de destek oluyoruz. İnşallah bu çalışmanın ülkemize, ekonomimize ve ticarete faydalı olmasını düşünmekteyiz.